Herkese merhaba. Bugün Kova burçlarını anlatan bir video yapmak istedim. Çünkü ne kadar uğraşsam da e, farklı içerik üretmek için takipçi sayımda ya da abone sayımda çok fazla bir artış olmadığını görüyorum. Ben de böyle e, light temalı bir e, video yapayım. Çünkü ne zaman böyle burçları anlatan falan videolar yapsam abone say- sayım biraz artıyor. Bunu biraz arttırmaya ihtiyacım var. Ayrıca bir abonem de rica etmişti Kova burçlarını anlatan bir video yapmamı. Onun için böyle bir video yapayım dedim. Ona göre de giyindim. Biraz egzantrik böyle <laughs> e, gözükeyim dedim. Yani bu video da öyle çok basit olmayacak tabii. Biraz daha felsefik altyapısını falan anlatacağım. Dayanamıyorum çünkü yani başka türlü yapamıyorum. Ama yine de diğer videolarıma göre biraz daha dediğim gibi light temalı olacak. Hatta biraz da şöyle şey falan mı yap? Hadi kızlar Kova burcunu anlatacağım bugün <laughs> falan e, desem daha da ilgi çeker mi acaba diye <laughs> düşünmüyor değilim artık yani. O durumlara geldim. Neyse. Ee, yani kovalara atfedilen en önemli özelliklerden bahsedeceğim. Bunun gerçekten böyle olup olmadığını e, üzerine bir takım fikirler belirtmeye çalışacağım. Kova dendiği zaman, bu arada kova diyoruz biz ama bizim hocamız Saka derdi. Saka burcu. Çünkü yani su taşıyan anlamına geliyor aslında. Yani kova biraz hakikaten e, yani Aquarius ve water bearer İngilizcesi su taşıyan. Kova biraz basitleştirilmiş gibi geliyor. Onun için Saka gerçekten daha uygun geliyor. Neyse biz yine kova diyelim tabii ki. Yani kova burcu denince akla önce bir gruplar e, vurgusu gelir. E, insanlık, insanlar, e, sürekli insanlar, insanlıktan bahsederler. Böyle humanitarian bir e, tavırları vardır. Hatta e, insanlardan nefret ederler ama insanlığı severler diye bir e, söz vardır kovalar için. Böyle biraz New Age kafası, <clears throat> sürekli geleceği düşünmek, progress, yenilik, gelişim, teknoloji, sci-fi, bilim e, gibi konulara merak duyarlar denir diyelim yine. Bir de en büyük özellikleri yani asidirler, kafa tutarlar. Kafa tutan bir burçtur. Egzantrik insanlardır. Onun için böyle bir e, görüntüye bürüneyim dedim. Yani ne kadar tabii başarılı oldu onu bilmiyorum da. Peki bu stereotipler e, doğru mu değil mi? Ona biraz bakalım. Yani tabii ki e, geçerli olduğu konular var yani. E, kesinlikle hayır diyemeyiz. Ama bunu anlamak için önce yine e, diğer burçları anlattığım videolarımda da olduğu gibi e, ışığın o kova dönemindeki durumuna, niteliğine bakmak gerekiyor. Ne zaman kova burcu? İşte yirmi bir Ocak'la yirmi bir e, Şubat arası. Yani e, kışın tam ortası. E, orada e, Yani ışık artık yavaş yavaş kuvvetlenmeye başlıyor ama karanlık hala kuvvetli. Çünkü ufkun altında. Yani hala e, geceler günden uzun ama zaman geçtikçe e, güneş ufka yaklaştıkça e, günler uzamaya başlıyor ama hala karanlık daha kuvvetli. Aa, yani yirmi bir Aralık'tan sonra ışık kuvvetlenmeye başlıyor. yirmi bir Mart'a kadar devamlı kuvvetlenerek devam ediyor. Yani buna bir e, çeyreklere bölersek yılı Lightening of the Dark diyebiliriz yani. Karanlığın aydınlanmaya başlaması bölümü diyebiliriz. Gruplar temasına dönelim. Şimdi yani bu e, Kova burcuna bu kadar grupların atfedilmesinin sebebi on birinci ev vurgusu modern astrolojiye göre. Aslında yani on birinci evin teması yani çok farklı. Yani antik astrolojide on birinci evde Jüpiter mutlu olur. E, Good Spirit evi denir. E, Good Daimon da denir. Yani iyi ruh evidir. E, yani bundan bir haber olan modern astrologlar diyeceğim yine. E, şöyle bir sınıflandırma yapmışlar. Yani buna twelve letter alphabet deniyor. İşte on iki harf alfabe. Yani birinci ev her zaman koçtur. İkinci ev boğadır. E, yani evlerin konusunu anlatırken burçları anlatıyorlar. Bunun hiçbir temeli yok aslında. Ee, yani bununla ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bir video yaptım. Evleri anlatan antik astrolojide üç bölümlük. Bence yaptığım en kapsamlı ve en önemli videoydu. Ama yani çok tabii teknik olduğu için belki yeteri kadar açık anlatamamış olabilirim. Ama yani evlerin ortaya çıkış sebepleri modern astrolojiden tamamen farklı. Önce bir onu belirtmem lazım. Yani modern astrolojide birinci ev dediğimiz zaman e, koçu anlatıyorsunuz. İkinci ev deyince boğayı anlatıyorsunuz. Dokuzuncu ev deyince yayı anlatıyorsunuz. E, ama böyle bir durum değil aslında. Önce bunu bir temizleyeyim. Mesela on ikinci ev diyorsunuz. on ikinci evi anlatırken Neptün ve balıktan bahsediyorsunuz. Yani Neptün gezegeni yokken binlerce yıl on ikinci ev bambaşka temalarla anlatılmış. Ama şimdi e, bu şekilde anlatılıyor. E, yani on birinci ev de bazen, yani her zaman değil ama gruplarla e, alakalıdır. Ama yani sadece böyle olduğu için hop hemen o kova diyelim e, anlamı çıkmaması gerekiyor. Şahsi kanımca diyeyim. E, dediğimiz gibi yani on birinci ev iyi ruh evi. Jüpiter'in mutlu olduğu e, yer. Bir de e, orada gökyüzünün hareketini yine incelememiz gerekiyor. Gökyüzü saat yönünde soldan sağa doğru sürekli bir hareket halinde. on birinci evdeki gezegenler o gökyüzünün birincil hareketiyle e, onuncu eve doğru yaklaşıyorlar. Yani o on birinci ev ardıl evdir. Succedent house. Yani onuncu eve gelmeye aday e, gezegenleri gösterir. Dolayısıyla on birinci ev onuncu evin ardıl evidir. Yani e, onuncu ev nedir? Kariyer diyelim en genel anlamıyla. Praksis evi. Yani toplumda neyle meşhuruz? Statümüz ne? Neyle tanınıyoruz? Yani on birinci evde aldığımız destekle, kaynaklarla onuncu evde parlama eğilimi e, yaşarız. Yani başarı, otorite, güç e, ya da toplum önündeki statümüzü belirleyen şeylere yakalamak için on birinci eve ihtiyacımız vardır. Bu da nereden gelir? İşte arkadaşlardan, destekçilerden, e, fayda sağlayan gruplardan aldığımız kaynakla ya da etrafındaki network'le e, ya da oluşturduğumuz network'le zaman içinde güçlü oluruz ve tepeye çıkarsınız. Mesela antik astrolojide onuncu ev kralsa on birinci ev kralın danışmanlarıdır. Ya da on birinci ev onuncu evden saydığımız zaman ikinci evidir onuncu evin. Yani e, kralın parasıdır veya devlet derseniz onuncu eve devletin parasıdır on birinci ev. Ya da işte şirket derseniz yönetim kurulu e, üyeleridir. Yani orada on birinci evde yani sadece gruplar değil, güçlü insanlar ve onlardan aldığımız maddi veya manevi kaynaklar diyebiliriz. Onun için de bunlar aslında Jüpiter'e atfedilen özelliklerdir. Onun için Jüpiter on birinci evde mutlu olur. Mesela akrep vurgusu kuvvetliyse on birinci evde, akrep burcuysa böyle ağır abiler, mafyatik tiplerden yardım alacağımız anlamına gelebilir. Men in Black diyelim. Ya ise mesela yabancılardan destek alacağız anlamına gelebilir. İkizlerse on birinci ev yazarlardan, çizerlerden, entelektüel insanlardan, edebiyatçılardan destek alacakmışız anlamına gelebilir. Aynı zamanda on birinci ev bizimle aynı fikri paylaşan, aynı umudu paylaşan insanları da gösterir. Yani öyle sadece basitçe e, gruplar, sosyal çevre e, evi dememek lazım. Daha çok bize destek veren insanlar, profesyonel anlamda diyebiliriz. <coughs> Neyse bu e, girizgahtan sonra e, bir de şunu söyleyeyim. Yani o kovaya atfedilen New Age özellikleri, işte böyle e, ne bileyim progresif e, tavırlar, işte farklı inanç şeyleri, e, akımları, e, işte teknoloji, e, bilim, e, geleceğe yöneliklik, e, veganizm, L G B T hareketleri falan gibi şeyler aslında modern zamanda üretilen veya kova burcuna atfedilen özellikler. Tam da öyle değil yani. Bunu şimdi biraz açıklamaya çalışacağım. Bir de baş kaldırırlar dedik. Asidirler, kafa tutarlar. Bu biraz daha yakın e, antik astrolojiye göre e, kovaya atfedilen özelliklerde. Şimdi şunu anlamak lazım. E, Satürn klasik astrolojide e, Kova burcunun yöneticisidir. Uranüs değildir yani. Kesinlikle. Gündüz yöneticisidir. E, Satürn de her zaman e, sınırları tutar. Biliyorsunuz diyeyim. E, ama melankolik de bir gezegendir yani. E, ama işte melankoli öyle her zaman da çok kötü bir şey değildir. E, yani Melankolik olan insanlar daha çok böyle bu dünyanın ötesinde bir e, alemin e, ya da hayatın hep hayalini kuran insanlardır. Onun için böyle e, hayal gücünü arttıran bir özelliktir. Yazarlar, bilim adamları, sanatçılar falan çıkarır. Yani Satürn sınırlara aslında ama aynı zamanda da sınırlar, bir gözü de sınırların ötesine bakar. Yani Kova'da geleceğe bakar Satürn. Oğlak'ta biraz daha gelenekseldir. Ee, yani aslında biraz Kova burcunda dışlanmışları anlatır e, Satürn. Yani outcast denir buna yani. Out. Dış, sınırın dış tarafına bakanlar. Onun için böyle e, münzeviler ama aynı zamanda dahileri de e, çıkarır ortaya. Veya gayler, lezbiyenler de denebilir buna. E, yani biraz böyle avantgard ruhlardır. E, Satürn'ün oradaki konumundan dolayı Kova insanları. Yani böyle duvarların içinde kalmış insanlardan farklı hisseden karanlık ruhlar diyebiliriz. Yani duvarların içinde kalmış olanlar Satürn'ün diğer tarafı e, da diyebiliriz. Mesela bazen kafirler denir e, Kova burcu e, arketiplerine, stereotiplerine diyelim ya da. E, yani hem kafirdirler ama aynı zamanda da gelenekseldirdirler de yani. Oğlağa bakan tarafları e, yüzünden. E, daha çok Oğlak tarafı gelenekseldir ama yani tamamıyla da bağımsız ileriye yönelik insanlar diyemeyiz kovalara. E, zaten yani Satürn gezegeni tabiatı itibariyle zıtlıklar gezegenidir. E, yani köktenci de olurlar, radikal de olurlar, kafir de olabilirler. Yani bu da İngilizce'de Black Sheep of the Family denir. Yani e, yani ailenin o çıkıntı içindeki kafa tutan üyesi gibi. Zaten mesela Satürn iki ana ışığın karşısında yer alır. Yani mesela Kova'da aslanın karşısındadır, güneşin yönettiği yerde. Oğlak'ta da yengeçin karşısındadır, ayın yönettiği yerde. Yani hep aydınlıkların karşısında karanlıktır e, Satürn. Ee, yani astronomik olarak da baktığımız zaman e, kışın tam orta bölümüdür yani. Arkada e, kalan bölümü Oğlak, önde kalan geleceğe doğru baktığı yer balık. Ama sabit bir konumda. Onun için yani hem statüko var kovada hem de yenilik var. Böyle bakmak gerekiyor bence. Ee, yani tam karanlıktan çıkamamış. Ee, mesela balıkta koça doğru bakıyor. Karan, e, aydınlık umudu var. Ama e, kovada yani geleceği hayal etmesine rağmen nasıl bir gelecek olduğunu tam e, farkında değil. E, yani hep kovada şey vardır. Geçmiş mi daha iyi, gelecek mi e, daha umut dolu? Bunu, bunun, bu konuda karar vermeleri biraz zor olabilir. Yani çok da basit bir şey değil aslında. Çünkü e, Yani öyle aslında çok tahmin edildiği gibi kovalar böyle acayip açık fikirli, liberal, progresif insanlar olmayabilirler. Birçok kova danışmanım benim bana kova diyorlar ama ben hiç öyle hissetmiyorum e, dediklerine çok şahit oldum. Muhtemelen bu konularla alakalı. Yani çok konservatif, e, muhafazakar insanlar da çıkarır e, kova burçları. Mesela benim aklıma gelen Ronald Reagan vardır Amerikan başkanlarından. Yani bildiğiniz kovboy adam yani. Ama çok ilerici fikirleri de vardır. E, e, yani eski güzel günleri geriye getirmek ama bunları yeni kurumlar yaparak gerçekleştirmeyi e, umut ederler. Mesela teknokrasi aklıma geliyor yani böyle bir e, e, tamam te- teknolojinin, bilimin, yeniliğin hükmettiği ama bu sefer de bunun bir kurum haline geldiği e, bir e, zamanı anlatıyor bana sanki. Mesela şu kova çağında olduğumuz söyleniyor. Yani tam bu temalara yönelik şeyler var. Yani bilim, teknoloji inanılmaz gelişiyor. Ama bu sefer de o, o bir kontrol sağlıyor. Yani özgürleştireceğine daha da bizi e, köleleştiriyormuş gibi bir durum alıyor. Veya A K P kafası diyebiliriz. Yani onlar da yenilik, e, umut, e, farklılık idealleriyle geldiler. Ama geçmişten tam olarak koparak değil. Veya Amerika'da Trump diyebiliriz yani. E, ne diyordu işte Make America Great Again. Amerika'yı daha tekrar mükemmel yapalım. Tamam yani geçmişteki gibi yapmak ama yine bir geleceğe yöneliklik. Yani her zaman böyle gelecek e, daha iyi olmayabilir. E, <coughs> mesela kürtaj konusu yani. E, yani normalde düşündüğün zaman kovaları kürtaja daha olumlu, pozitif bakmaları gerekiyor. Ama her hepsi böyle bakmazlar yani. E, yani bunu kova olanlar bir kendilerini sorgulasınlar mesela. E, kim ne düşünüyor bu e, kürtaj konusunda. Herkese çok yani kova özelliklerini düşündüğüm zaman hep yeni, tabii ki modern bir şey e, diye düşünülebilir. E, ayrıca hava elementi olması da yani e, devamlı olarak böyle bu tip kolektif konularda kafa yormalarına da e, sebep olur kova burçlarının. E, ama işte sabit olduğu için yani alışkanlıklarından da kolay kolay vazgeçmezler yani. Böyle bir anda değişirler, bir anda e, bambaşka bir e, hale gelirler. Ama işte yani bu kadar sabit e, kafada olan birileri ne kadar ilerici olabilirler. Yani bunları düşünmek lazım kova burcunda. E, mesela e, bir tanesi uzaya gideceğiz e, der. E, kova burçlarından. Bir tanesi de der ki endüstri devrimini yaşadık da ne oldu? Mahvolduk. E, diyebilirler. Böyle bir entelektüel tartışmanın da içine e, girebilir kova burçları. Başta ne demiştik? İnsanlardan nefret ederler ama insanlığı severler. Neden? Çünkü e, yani geleceği inşa edebilmek için e, geçmişte olan bir şeyi lanetlemek de gerekiyor. Bundan dolayı yani insanlıktan nefret etmeleri e, durumunu açıklayabiliriz belki. E, Ama işte bazen böyle geleceği hayal ederken de geçmişteki güzel günleri de e, kaybedebiliyoruz. <laughs> Biraz böyle nostaljik kafalara girmek istemiyorum ama ben mesela yani çocukluğumu falan düşündüğüm zaman ya inanın şu andaki çocukları görüp de yani e, yani şey de yapmak istemiyorum. Tamam, hepsinin elinde tablet var, istediklerini yapıyorlar, işte bilgiye sahipler falan filan ama yani ben balık da tuttum, ağaçlara çıkıp dut da yedim, e, meyve de topladım. Ne bileyim yani muhteşem bir çocukluğum vardı yani. Öyle bir şeyin bir daha olması ne kadar e, rahatlar, ilericiler falan ama bilmiyorum yani. Bu konularda biraz düşünmek e, gerekiyor. Ama e, yine e, işte bu Kova burcu hep böyle zıtlıklar burcu, Satürn'ün hükmettiği yer olduğu için. Yani e, o parlak geleceği bize e, sunan veya yaratan insanlar da hep Kova burcudur yani. Bunu da kabul etmek lazım yani. Onun için böyle hasır altı edilecek insanlar değil. Ne bileyim Bob Marley de mesela Kova burcudur. Acayip hayranıyım yani. E, yani e, yeniliği de oturtan, kuran insanlar da Kova burcudur her zaman yani. E, onun için yani çok farklı insanlar olduğunda, e, egzantrik insanlar olduğunda kabul etmek lazım. Benim kovalara yaklaşımım e, bu şekilde. Tabii böyle e, sıradan bir şekilde işte kova böyledir, şöyledir diye e, tek tek özelliklerini sıralamak istemedim. Bu şekilde yaklaşmak istedim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.